Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Yanımda abim var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Bu arada saat kaçta çekiyoruz lan?
Başlıyorum. İki.
İkide mi? Gecenin ikisinde çekiyoruz.
Aynen. Yani sabaha kadar ama akşam geceye kadar bir.
<laughs> Gece kadar PES oynadık.
<laughs>
Full PES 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 PES.
Abiyle bir kaçtım.
Tamam aç. Ama sessiz konuşacağız çünkü gecenin saat kaç yani?
İki.
İki. Çok neyse. Ee, bir daha video gelir de o sabaha gelir ya herhalde. Yok bu sabah ne bileyim altı gibi gelir de bir sonraki yedi gibi gelir.
Aynen sabah.
Ona da Minecraft çekeriz. Minecraft değil de.
Öğlen mi?
Evet. Onunla Minecraft çekeriz herhalde ya. Bilmiyorum da. Neyse inşallah sesimiz güzel gider ya.
Aynen benim ses zaten yok gelmiyor ama.
En fazla güzel oluyor.
Abi sen biraz sesini aç, benim yanımdan ayrılmazsan daha iyi kasarım.
He? Neyse bir dakika geliyorum. Bu arada kuş ötüyor ha. Sesi geliyorsa da pek sanmıyorum.
Ne yapıyorsun bot? <laughs>
Hadi lan oradan. Sensin bu.
Ya bu benim yan hesap, kırk sekiz seviyeyim ben normalde.
Tabii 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 tabii.
Göstereyim mi çıkarıp?
Neyse hadi ya hadi başlayalım ya.
on iki kalabalık yere atlıyorum ya.
on bir. on. Yok ya. Birinci olmaya çalışsam bak senin yüzünden şey düşüyorum sana.
Abi ben kalabalık yerleri seviyorum.
Ya atlar çok pro gibi hava atıyor.
Birisi bana yumruk attı, onu son anda gördüm.
İkinci bölüm.
Abi beni biz Allah rahatça oynuyorum ya.
Neyse. Hadi hadi başla başla başla. Çok sinirlendim çok.
Abi crazy.
Hala çaldı. Crazy çaldı nerede ya? Atlasam demek o. Evet efsane savaş yapacak neredeyse sesi.
Abi sesi bana bir, bir kadar geldi. No. Abi.
Hatırlıyorum burada bir kişi de. Ya ben niye burada harita yüklenmiyor ya? Efe adam gibi.
Sus lan. Lan adam beni vurdu. Gel lan. Gel. Abi orada adam var, gitme.
Bayıldım. Help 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 help. Geldi geldi geldi. Allah Allah. Kaldır.
Gel gel tutayım.
Benim elimdeki nasıl silah lan?
Adamın adamın silahını al.
Hadi lan kalk. Yavaş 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 yavaş.
on saniyedir bekletiyor.
Sağ. Nereden adam silah?
Öldü. Burada bak.
Ha orada mı? Oraya nasıl gitti neyse. Hadi.
Şu beş elli altıları ben aldım ha. Ben de M dört yüz olduğu için.
Kit lazım kit.
Bakayım bende yok. Aynen yok.
Buldum buldum.
Arkadaşlar bu arada bunu açtığım için daha rahat oldu. Bence siz de neye bastığımızı daha rahat görebilir misiniz?
Neyi?
Ha, şöyle. Şunu var mı?
Ha.
Lan sanki birisi sıktı sandım ben.
Ben var canım çok az, bir adam çıksa otuz tane mermim var zaten. Ne oluyor lan?
Bu adamlar gitti mi? Hala dürbünüm yok.
Bir parça. Ah benim de canım bastım da şey yok ya, hiçbir şarjör yok.
Ben gidiyorum. Aa, burada biri ölmüş lan canlı. Abi yanımda adam mı?
Ben var şu an adam hiçbir şekilde saçmamıyor. Hadi lan mermi çık. Ha çık sonunda. Abi
Ben ne ara buldum lan?
al şu kitleri.
Ben şu kıyafeti çok seviyorum.
dört yüz on altı buldum ben.
Bende de dört yüz on altı var.
Hadi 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 hadi. O M P O M P al al. O M P ya.
Abi arkamda adam var. Bana mı sıktı? Aa, ay canıma bak.
Of. Gel. Oha ondan o kesin bot.
Yo değildi. Mermilere bak.
Evet, tamam.
<laughs> Son anda.
Bence var adam oyuna yeni başladı.
Kaskını görmen lazım.
Nasıl seni yani öldüremiyorsa o kadarcık canına bir de. Saçmalığa bak.
Abi gerçek. Doğru düzgün bir dürbünüm var mı? Ben çıkıyorum.
Benim dürbün yok ki.
Abi bu canla öldürdüm adamı. Bot değildi.
Geliyorum geliyorum.
Abi doğru düzgün dürbün var mı?
Benim dürbün yok.
Bende iki x var.
Şimdi elimize bomba düşmeden kaçalım.
Ben eve giriyorum, bekliyorum. Aa, puh.
Öldün sandım la.
Yere yattığımdan öldüm mü sandın?
A K buldum.
Arkadaşlar bu hesapta çok geliştim yalnız ben ha.
FAMAS buldum.
Arkadaşlar.
FAMAS yeni silah değil mi?
Hı hı. Ben bu hesapta çok geliştim.
Hiçbir şekilde dürbün yok hala.
Adam o bot mu lan bu? Botsa nasıl bot?
Etrafım sarıldı.
Abi adam gerçek. Abi eve gir, eve gir, yoksa öleceğim, gir.
O adam benim olsun.
Biliyorum sana.
Dur oğlum bot.
Abi bir tane de araba geldi lan.
Vallahi dur. Aa gördüm gördüm.
Yoksa adam gitti mi? Ben biraz bandaj basayım.
Bombalar durdu.
Abi adam aşağı kendi adam kendini intihar etmiş.
Adam adam yerde adam. Şşş, öldürmüş kendini.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Drop düşüyor.
Yeşil. Şunu, şunu, şunu aç. Abi.
Araba getiriyorum dur.
Canavarı bana ver. Allah Allah deli. Bak.
Hadi bin. Oğlum ne oluyor lan araba? Adam mı lan o? Yok lan binmiş.
Drop yanımızda.
Tamam.
Yanımızda.
Tamam bas bas.
Dur. Bu arkadaşlar kör ya.
Oğlum bak drop'un rengine baksana bir. Gözükmez ki.
Mavi.
Mavi seviyorum diye mavi yaptım da.
Nereden yaptın? Aa, senin sevdiğin silah.
Bilmiyorum. Hani lan? Ha tamam.
M iki yüz kırk dokuz.
Ben şunu alayım bir dakika.
Ben zaten sevmiyorum o silahı.
Neyini sevmiyorum oğlum, şu an önce toruyor.
Valla yani doğru düzgün silah yoksa alıyorum. yüz mermi dolduruyorum. Abo. Bundan sonra fena yapıyor zaten silah değil mi?
Oğlum bizim şu an çok.
Abi tam tam dört v birlik silah. Abi burada iki kişi ölmüş. Ne alaka abi?
Güzel olmuş oğlum.
Adam var.
Hani lan?
Abi adam evde. Abi şu arabayı çek, hareket edemiyorum.
Adam bir bak şu nasıl mallar bunlar. Aa gördüm gördüm. Burada bir yerde.
Ben doğru derim.
Burada bir yerde adam.
Abi onu zaten basılı tutsan kendisi sıkıyor.
Ya biliyorum ya salla.
Adam gerçek miydi?
Yok. Aha bir tane daha var herhalde yanlış görmediysem.
Abi sanki ben bu evde birini gördüydüm. Ben sıktım mı?
Ha tamam.
Hı.
Oy. O sönmüşüm. Sanki ben burada yanlış görmesem bir daha geçti ya.
Aynen şun, şurada gördün değil mi bak?
Yok yok ben şurada gördüm. Şurada sanki. Dur bir. Ayak sesi yok. Kar doksan sekiz falan.
Bende var. Şuraya iyicene bakalım. Şunu atalım. Abi ben o, o şeyi yan dürbünü sevmiyorum ya. Ah.
Yok. Benim bot.
on yedi kişi kalmış lan. Hadi birinci olur muyuz lan?
Kaç leş? Kaç leş?
Kim benim mi? İki.
Hı hı. Video ne ara dokuz dakika oldu?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı geçmedi mi?
Aynen, sanki bot geldi.
on altı kişi kaldı.
Ya niye duvara pusuyorum? Sanki adam var. Abi kaç leş var? İki mi? Ben de beş.
İki. İkisini bu silahla aldım.
Abi şuradaki evlerde olabilirler. Ee, bence abi bilemedim ya.
Bize birazcık daha hani şeyiz ya. Uykum çok azıcık bir uykum var belki ondandır. Normalde ben üçte falan yatıyorum da.
Belki ben gece beş. Sabah sekiz.
Tamam herhalde burada kimse yok ya.
Hadi gidelim.
Adam ateş ederdi.
Aa drop.
Hani
Benim peşimden koşsaydın ben gideceğim ilk önce.
ben arabaya geliyorum o zaman arkamdan. Lan oğlum ne aldım lan ben yanlışlıkla.
M dördü mü attın?
Oğlum al şu silahı manyak.
Aa drop'u bence çok tehlikeli yere attı.
Ha ben B'ye basmışım.
Beni mi bekliyorsun?
Şu kılıfımı ben çıkartayım ya. Yüksek olsun.
Benimki yanıyor da.
Senin falan iyi dayanıyor lan. Efe'nin kılıfı bile çok kalın. Neredesin lan?
Abi bekle, ben sağ sol. Aa.
Şuraya koyayım arabayı.
Abi oraya koy, yerimiz drop'un orada çok belli olur. Hem belki adamın yanından da geçmiş olabilir.
Köprü pususu mu yapıyorsun?
Bura köprü mü?
Aman drop pususu mu yapıyorsun?
Drop'u alıp kaçacağım ben vallahi, sen ne yaparsan yap.
O zaman arabaya bin. Arabayla yanına doğru geliyorum ben.
Leş gibi yere atmış.
Hadi bas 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 bas.
Abi ben drop'u aldım. Drop'a çıktı istemedim.
Koş yanıma bin. Koş yanıma gel gel gel. Gel gel.
Abi zaten hiçbir şey çıkmadı, alma.
Bin bin bin.
Ne?
Lan bin.
Bana sal.
Ya hadi bak şimdi gebereceğiz şimdi. Bin. Bas işte şimdi. Lan buradan gider mi? Ha bak.
Nasıl gidiyordu ya bende.
Efe araba versek sonra bu. Biz burada ölürüz ya.
Zaten bu saate kadar araba kim taşır ki? Ben bu saatlerde hiç araba
Hmm.
Bu arada kimse de kimse yok herhalde lan.
Beş kişi kaldık.
sekiz kişi kaldı.
Abi şansımıza burada araba var.
Biliyorum, görüyorum, gör.
Alan ortalarına gidiyor. Alan geliyor herhalde.
Hatırlıyorum, video çekmeden önce adam şey öldü diye adamlar alana. Hadi nereye gidiyorsun?
Abi arabayı salla bu saate kadar, ben araba hayatta çalışmıyor.
Niye?
Abi yerimiz belli olur.
Bak. Yanına kadar geleyim de.
Aa burada biri ölmüş. Bak. Bot. Lan.
Ne oldu?
Motor yanıyor.
Tehlike. Git bot.
Abi arkamızdan araba geliyor. Ez bismillah. Abi. Bayıldı herhalde. Arkadaşı var ama. Yani bayıldı. Bir tane daha var.
İndi. Tamam. Nerede? Gördüm.
Abi birini de sen öldürdün, birini ben.
Çok güzel oynuyoruz be.
Aynen be.
Üç seviye kask güzel oldu benim için.
Benim loot'u. Abi kaç leş?
Hı? üç.
Kaç? Altı.
altı kişi kaldı lan gerçekten. Oy sönmüş ya. Ben bir kere öyle takım arkadaşım diye botmuş. Sonra sonra ateş edince fark ettim. Bir de botlar sekiz saat sonra ateş ediyor ya.
<laughs> Aa karşıda kapışma var. Abileri sana kapışmaya devam. Çatışmıyordu ama.
Benim sesim biraz çok şükür olacağım, biraz kısayım. Hadi lan kimse yok.
Abi havada bombalar patlıyor. Aa birini gördüm.
Nerede? Şuna gelin baksana bir. Aha gördüm onu.
Bir baygın. Lan.
Tamam bayıldım da.
Oğlum benim canım çok azdı.
Lan gel lan gel, neredesin?
Abi bu tarafa acilen gelmem.
Oğlum bana çok sıkıyor.
Abi abi duvar abi duvar arkası geç diyorum.
Neyse dördüncü olduk ya. Of ya neyse. Videoyu bitirelim.
Duvar arkası geçsene adam bir yerden sıkıyorsa.
Geçemedim ki oğlum. Neyse hadi videoyu bitirelim biz.
Arkadaşlar bugün bir videomuzda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evet bay bay <laughs> diyemiyoruz. Hadi diğeriz inşallah. Evet ana menüye kadar geldik. Bay bay.